Hah, Aleyna merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de teşekkür ederim.
Sesimde bir problem yok, görüntümde. Her şey normal değil mi?
Herhangi bir problem yok. Bende bir problem var mı?
Yok, sende de her şey normal. Gayet güzel. Hoş geldin öncelikle. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Biraz heyecanlıyım.
Olur, sıkıntı yok. Zaten açılırsın böyle muhabbet ettikçe, sohbet ettikçe. İlk önce böyle ufaktan başlayalım. Senden kendini tanıtmanı isteyeceğim. Aleyna kimdir?
Olur, başlayayım. Ben Aleyna Temiz, 24 yaşındayım. Gebze'de yaşıyorum, Gebze Kocaeli'de. Makine mühendisiyim. Bir özel şirkette tasarım mühendisliği yapıyorum şu an. Otomasyon.
Çok güzel.
Aynen.
Aleyna bu arada <laughs> ben de makine mühendisiyim. Sakarya'da yaşıyorum. Haftaya da Gebze'de görevliyim. <laughs> İyi denk geldi gerçekten. Çok güzel.
Oldu.
Efendim?
Firma olarak mı gönderiliyorsun?
Firma değil de şöyle, ben makine mühendisleri odasında çalışıyorum. Periyodik kontrollere çıkıyorum. O periyodik kontrollerden işte Gebze'deki arkadaşlar yoğun olduğunda onlara da destek atıyorum. O şekilde ilerliyoruz. Bir sonraki soruyla devam ediyorum ben. Erasmus Plus Gençlik ya da ESC ile nasıl tanıştın? Bu programlarla nasıl tanıştın?
Ya şöyle oldu. Çevremden duyuyordum zaten böyle programlar olduğunu. Hiç denememiştim. Üniversite bitince bu boşluk arası oluyor iş zamanıyla. Dedim ki fırsat, Study at Erzurum programını denk gördüm orada.
Evet.
Onu görünce katılım sağladım.
Hı hı.
Yeşil pasaportum yoktu. Bordo pasaportum vardı öğrenciyken. Dedim ki fırsat bu fırsat belki olur. Ki oldu.
Evet.
Makedonya şansım oldu. 2 aylığına da olsa. Benim için çok güzel bir deneyimdi.
Çok güzel. Bu program hakkında daha önceden fikrin var mıydı peki? Yani özel bir ilgiyle yurt dışına karşı veyahut da bu programa karşı araştırma yapıyor muydun?
Ya şöyle biraz şans, ya duydum etraftan çok fazla ama biraz daha şans eseri oldu. Diyordum her gencin hayalidir yurt dışına deneyim olarak çıkabilmek, bir şeyler yapabilmek. Biraz da araştırınca neden olmasın dedim ki aralığım olursa iş değiştirme fırsatım vesaire bir şey yaparsam o aralıkta da yeni denemek istiyorum.
İnşallah diyelim.
Diyorum.
İnşallah tekrar olur. Bu programa katılmadan önce beklentin neydi ve bu beklentin karşılandı mı?
Şöyle ilk baştaki amacım tabii ki de dildi. Ama gittiğim yer Makedonya olunca Üsküp yarısı yani köprüden diğer yarısı yabancılar, diğer tarafı Türklerdi. Çok fazla dil gelişimi sağlayamadım o konuda. Ama avantajı da vardı. Kurumda herkes İngilizce konuşuyordu. Ondan dolayı zaten bir maruz ki ben önyargılı bir şekilde gittim.
Hı hı.
Benim hiç dilim yoktu. Hiç olmadığı halde dedim nasıl olacak, nasıl edeceğim, yani konuşabilecek miyim, yapabilecek miyim diye düşünüyordum. Ama fırsattan istifade ederek bir şeyler oturdu, en azından bir temelim oturdu.
Çok güzel. <clears throat> Bu Makedonya'da gittiğin projede yaptığın faaliyetler hakkında bilgi verebilir misin bize?
Şöyle engelli olarak tanımlamam gerekiyor, tam olarak bilemiyorum. Engelli insanlara orada boyamalar yapıyorduk, ondan sonra el işi yapıyorduk, boncuk, ip vesaire.
Hı hı.
Hatta onlar kendileri yaptıktan sonra bir sergi aşaması oluyordu. Bir sergi aşamasına denk gelmiştik. Yani beraber böyle onlarla Böyle bileklik vesaire falan yaptık. Onları satışa falan sunduk. Kazançları onlara gitmişti. Hem manevi olarak bana çok şey kattığını düşünüyorum. Çünkü seni tanımıyorlar, bilmiyorlar, din, dil, ırk hiçbir ayrım yapmadan seni gerçekten seviyorlar. En önemlisi buydu. Hiçbir karşılık, hiçbir beklenti yoktu. Bu sayede de bana şey kattığını söyleyebilirim. Yani Krik de orasının, o gittiğim kurumun adı da. Krik'te de çok böyle dolu dolu geçirdim diyebilirim. Zaten normal çalışan gibiydik. 8-5 çalışıyorduk. Onlarla beraber aktiviteler devam ediyorduk ve onlar ayrıyetten de bize Makedonca öğretmeye çalışıyorlardı. Onun da avantajı oluyordu.
Evet, doğrudur. Değil mi? Ortak kelimeler falan var mıydı? Öyle şeyler çıkartıyorlardır belki.
Yoğurt falan ortaktı. Bazı şeyler ortak.
Hı. İyi, çok güzel. Senin için de iyi bir tecrübe olmuş o zaman.
Evet. Dolu dolu bir zaman dilimi geçirdik.
Bu programda <clears throat> tüm bu nasıl diyeyim programın tüm süresi en başından sen başvuruyu yapıp en son işte evine geri dönene kadar seni en mutlu eden şey neydi?
Ben gezmeyi çok seviyorum. En büyük avantajı da herhalde gezmek oldu olabilir. En mutlu şeydi. Evet, Makedonya'da çalışıyordum ama hafta sonu boş geçirmemek için uğraşıyordum. Önceliğim şeydi işte Makedonya'daki gezebileceğim yerler. Orada, başta oraları falan gezdim dolaştım. Sonrasında ise işte Sırbistan'a gitme fırsatı buldum. Sırbistan'a gittim, Kosova'ya gittim. İşte yan Balkan ülkelerine dolaşma fırsatları edinmiş oldum. Ya bunlar baktığımda bir birey olarak tek başına çıkıp çünkü kimseyi bilmiyorsunuz, kimseyi tanımıyorsunuz. Ne kadar güvensen de desen de tek başına yola çıkmış fırsatı buluyorsunuz. Bu yüzden bir endişeyle başlıyorsun yola. Ama baktığımda geri döndüğümde vay be dedim yani 2 ay boyunca orada kaldın Aleyna yaptın ve şuraları buraları dolaştın. Yani büyük bir özgüven kattı bana. Yani en mutlu
Çok güzel. Evet. Sırbistan'a ben de gittim. Bir haftalık bir tecrübem oldu benim de. İş için gitmiştim. Çok fazla gezemedim ama oralarda iyi gezebildin mi Sırbistan'da? Hangi şehirlere gittin?
Şöyle Belgrad'daydık biz.
Hı hı.
Belgrad'a gidebildim. Belgrad'ı dolaştık. Bir gün gibi bir süreçte dolaştım ben de. Çok fazla kalmadım zaten. Hafta sonu geri dönmem gerekiyor. Bir gün dolaştım ama dolu dolu dolaştım yani. Belgrad'ın her yerine girmiş olabilirim. Yani şeydi böyle bir falan da en son ben gidemiyorum ya'ya dönmüştüm. Ayaklarım falan tutmuyordu.
Doğrudur. İyi, güzel gezmişsin. Ben öyle bir şans bulamadım. Sanayiden çıkamadım yani. Ben şanzıman bağlamaya gitmiştim oraya. <laughs> O yüzden benim için çok iyi olmadı, iyi geçmedi.
Bayağı gezdik yani. Şeydi. Ama Oldu yani. Bir arkadaşım daha eşlik etti. İkimizdik. Ama Sırbistan'ı o kadar çok sevmedim ben galiba ya. <laughs> Belki de bir ön yargıdır bilemiyorum ama bir sevemedim. <laughs>
Anladım. Diğer ülkeler belki de daha dolu dolu geçti. Sana daha çok hitap ediyordu.
Olabilir.
Evet. Bu süreçte karşılaştığın en büyük zorluk neydi?
Dil zorluğu oldu. Şeyden dolayı. Bu kapı geçişlerinde işte polis kendini anlatabilmek biraz zor oluyor. Çünkü hiçbir sebep yok. Tesettürün olduğu bir zorluk var ister istemez. Çünkü yaşıyoruz onu ne kadar da olsa. Önümdeki kız herhangi bir şey sormuyorlar. Direkt bizi çekiyorlardı mesela. Onun bir zorluğu oldu. Dil konusunda, kendini aktarmak konusunda. Ama onun dışında bir problemim olmadı. Baktığımda çok dolu dolu, keyifli bir zaman dilimi geçirdim. Kurumdakiler de çok iyilerdi. Bizimle ilgilendiler her anlamda. Bir eksiğimiz vesaire olduğunda da. Aynı şekilde Türkiye'deki kurumdaki de her hafta bizimle yani her hafta olmasa bile çoğunlukla iletişime geçerek bizimle bağlantı kuruyordu. Bir derdiniz, bir sıkıntınız var mı diye. O yüzden bir problemim yaşanmadı diyebilirim. Güzeldi benim için. Keyifliydi.
Anladım. Aslında bak sen tam girdiğin konuya ben de gelecektim. Tesettürden dolayı işte Avrupa'da olmaktan bir sıkıntı yaşadın mı? Oradaki insanların sana karşı tavrı neydi falan. Devam ettirmek istersen, açmak istersen sormuş olayım.
Ya kapılarda en büyük zorluğu çekiyorsun. Çünkü seni direkt çekiyorlar. Böyle yabancıymışsın gibi. Sırbistan'da belki de önyargımın olma sebebi buydu. Hiç tesettürlü denk gelmedik ve böyle şeyde mekana gittiğimizde hiç ilgilenmediler gibi bir şey. Yani böyle bir üstünkörü falan bakıyorlardı. Bu birazcık ister istemez can sıkıcı ama bir o kadar da memnundum yani ben halimden. Çünkü benim için doğru bu. Onlar için öyle. Değişen bir durum. Ama mutluydum ya. Sıkıntı yoktu.
Yani yine de onlara karşı bir farklılığın olması da belki sana iyi hissettirmiş de olabilir.
Belki olabilir dediğiniz gibi avantaj sağlıyordur.
Şimdi temamız ESC ile değişim. ESC senin hayatında neyi değiştirdi? Senin şu anki Aleyna'ya ne katkıda bulundu? Bunu söyleyebilir misin?
Özgüven. Direkt özgüven. En büyük katkısı oydu. Çünkü dediğim gibi hani tek başına bir yere gidiyorsun, sadece bir yere de gitmiyorsun. Yani kalıyorsun orada 2 ay boyunca. Gidip gelme şansın yok, ailen yok istediğinde. Ve hani geri cayma fırsatın da yani olabilir belki, düşünmek istemiyorsun. Çünkü oraya gittim ve geri gelmek Şey oldu. Özgüven diyebilirim ya. Gerçekten o konuda büyük katkısı var ve hani diğer oradaki kurumda da bizi sürekli sunum falan yaptırıyorlardı. Böyle konuşalım, edelim falan diye. İster istemez işte dil olarak katkısı oldu. Ama başlı başınca bence özgüven ve sorumluluk sahibisin. Çünkü ister istemez size bir cep harçlığı veriliyor. Onları kullanmaya çalışıyorsun. Onunla birazcık geçimini sağlamaya çalışıyorsun. Bir şeyler oluyordu yani. Yani güzeldi ama.
Anladım. Peki sosyal çevrende bir değişim oldu mu? İnsanların sana karşı tavırları vesaire.
Şöyle benim yakın arkadaşlarıma direkt ben dedim ki ben gidiyorum, böyle böyle bir program var. Ondan sonra direkt arkadaşlarıma söyledim. Hatta o da şansa bir tane daha yakın arkadaşım yeşil pasaportu vardı. O Portekiz'e gitti. Aramızda 2 hafta falan vardı. Yani o da benim sayemde, yani aslında ESC'nin sayesinde Portekiz'de durdu 2 ay boyunca. Hani şeydi, bize de program yok mu muhabbetine denk geldi. Böyle program arkadaş ortamımızda. Aleyna beni nereye gönderiyorsun? Diyorum ki ben bir şey yapmıyorum, araştırıyoruz, buluyoruz.
Aynı şeyleri ben de yaşamıştım kendi arkadaş ortamımda. Her gelen böyle geliyor. Hadi bizi de gönder bir yere.
<laughs> Güzel bir şey ama bak, gençler için çok büyük bir olanak.
Evet. Şimdi bir sonraki soruya geçiyorum. Bu program senin profesyonel hayatına bir şey kattı mı?
Şöyle iş hayatı olarak bakıyorum mesela. İş hayatında ister istemez biraz daha çekingen karakterde bir insandım. Hani okul çevremde de evet, arkadaş çevremde çok aktif konuşan, sürekli gırgır şamata döndüren bir insanım ama hani iş sorumluluğa gelince bir de ciddi bir ortam olunca ister istemez kendini geri çekiyorsun. Ama orayı da katılan şey de çünkü sana orada bir sorumluluk veriliyor baktığında ve onu yerine getirmen gerekiyor. İş hayatını hazırlamış gibi bir şey. Profesyonel hayatıma o şekilde değindi. Dediğim gibi işte sorumluluk alma, özgüven, bunlar bayağı bir katkıda oldu ve ister istemez dil. Yani telaffuz yeteneğin değişiyor, insanlarla konuşman, dediğim gibi çevren değişiyor baktığında. Yeni insanlar ediniyorsun ve hala mesela iletişimimiz devam ediyor. Oradakilerle konuşuyoruz arada bir.
Anladım. Çok güzel. Son soru olarak ESC'ye gitmek isteyen gençlere tavsiyelerin var mı?
Ya öyle bir fırsat varsalar düşünmesinler bile diyebileceğim bu yani. Hiç düşünmesinler. Çünkü her şey halloluyor. Gerçekten her şey halloluyor ve o kadar güzel bir fırsat ki yani kendi cebinden çok az bir meblağ harcayarak size sunulan fırsatlarla çok güzel şeyler yapabiliyorsun. Yani ben dediğim gibi çok yüksek bir meblağ harcamadım kendi cebimden. Ama baktığımda 5 tane ülke gezmiş oldum. Bana İşte özgüvendir, arkadaş çevresidir, gezmektir. İster istemez farklı din, dil, ırk, popülarite her şeyi görmüş oluyorsun. Bu da sana zaten çok büyük bir avantaj katıyor. Hani öyle bir fırsatları varsa kaçırmasınlar derim. Ki araştırsınlar.
Aynen.
Ben hala araştırıyorum. Hala da.
Aynen öyle. Ben de aynı şekilde araştırmalara devam ediyorum. Olur da böyle bir iş değişikliği olur, arada bir boşluk olur, bir şey olur, hop hemen kaçayım.
Tamam. Keyifli geçiyor. İster istemez tek düşündüğün şey iş oluyor orada ama o kadar bir iş sorumluluğun olmuyor. Hafta sonu acaba hangi ülkeye veya hangi şehire gidebilsem olduğu için çok keyifli. Hani geldikten sonra en büyük bunu aradım. Hafta sonu ben nasıl evdeyim? Neden bir yere gitmiyorum? <laughs>
Derdimiz keşke hep böyle olsa. Hafta sonu hangi ülkeye gitsem? <laughs> Evet, benim sorularım bu kadardı. Eklemek istediğin bir şeyler varsa ekleyebilirsin.
Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Tanıştığıma da çok memnunum.
Biz teşekkür ederiz katıldığın için, bizi kırmayıp. Ben de tanıştığıma çok memnun oldum. Herhangi bir ihtiyaç, bir şey olduğu zaman her zaman bizimle iletişime geçebilirsin zaten. Yayını izleyen diğer arkadaşlar da iletişime geçebilirler. Erasmus Boomers grubuna dahil olan tüm arkadaşlarımız elinden gelen yardımı sunacaktır zaten. Şüphe yok. Tekrardan teşekkür ediyorum o zaman.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sizle görüşmek üzere.